Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti ile Gaziantep Medical Point Hastanesi arasında sağlık protokolü imzalandı.
Olsun İnşallah.
Hayırlı olsun.
Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay ile Gaziantep Medical Point Hastanesi Genel Müdürü Haluk Gültekin arasında imzalanan protokole göre basın mensupları ve birinci derece yakınları Medical Point Hastanesi'nin hizmetlerinden indirimli şekilde yararlanacak. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti toplantı salonunda gerçekleştirilen imza töreni sırasında konuşan Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay, iki yüz yirmi altı üyeleriyle ve basın sektörünün amiral gemisi olduklarını söyledi ve konuşmasına şu şekilde devam etti.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulan Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti basın camiasının amiral gemisidir. iki yüz yirmi altı üyemiz bulunmaktadır. Bunlar e, radyolar, televizyonlar, gazeteleri içerdiği gibi yine e, haber ajanslarını, haber sitelerini, e, özellikle kamu kurumlar, işte valilik, belediyeler, e, odalar, üniversitelerin basın birimindeki yöneticiler ve çalışanlarından oluşan üyeler. E, bizim için son derece önemli. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti güçlü ve büyük bir aile. Biz onların e, yaşantılarında bir nebze olsun katkı sağlamak, birazcık zorlukları kolaylaştırmak adına e, cemiyetimiz olarak e, protokol yapmaya başladık, e, güncellemeye başladık. İnşallah ilkini e, Medical Point'le bugün imzalayacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, bu protokolün tüm üyelerimizin e, ve birinci derece yakınlarının faydalanacağı bir protokol olacak. Biz e, özellikle Medical Point'le bu protokolü önemsememizin en önemli nedeni birçok alanda ve branşta e, bulunmayan doktorlar, e, bulunmayan teknoloji, e, aranan e, teknoloji e, ve doktorlarımızın, e, akademisyenlerimizin Medical Point'te olduğu için e, son derece önemli buluyoruz. İnşallah bu protokolle de tabii ki bütün üyelerimize öncelikle sağlık, afiyet diliyoruz. E, gönül ister ki hiç sağlığınızı kaybetmeyin. Ama e, ihtiyaç duyulduğunda da e, indirimli olarak faydalanılması son derece güzel olacaktır diye düşünüyorum. Hayırlı olsun.
Gaziantep Medical Point Hastanesi Genel Müdürü Haluk Gültekin ise bu protokolden Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti üyeleri ve birinci derece yakınlarının faydalanacağını protokolün imza töreninde yaptığı konuşmada şu ifadeleri kullandı.
Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti e, Sayın Başkanım Meral Hanım ve değerli yönetim kurulu üyelerine bizleri ağırladıkları için teşekkürlerimi sunuyorum. E, bugün burada Meral Hanım'ın dediği gibi e, Medical Point Hastanemiz ve e, Gazeteciler Cemiyeti arasındaki protokol anlaşması için bulunmaktayız. E, bu protokolle değerli yönetim kurulu üyeleri, Gazeteciler Cemiyeti üyeleri ve birinci derece yakınları faydalanabilecekler. E, biz Medical Point Hastanesi olarak Gaziantep'e, e, bölgeye ve bölgedeki tüm ülkedeki e, insanlara farklı bir vizyonla, farklı bir hizmet ve farklı bir teknoloji e, sunmak için bu vizyonla iki bin sekiz yılından beri Gaziantep'te hizmet vermeye çalışıyoruz. E, seksen tane hekimimiz var. Bu seksen hekimin elli tanesi akademisyenden oluşuyor. Doçent ve profesörden. Bu bağlamda bölgede olmayan hizmetler sunmaya çalışıyoruz. En, en yakın zamanda Gaziantep'te ve bölgede olmayan çocuk kemik ilik nakil ünitesini kurduk. Bu bölge halkı için, bölge ülkeleri için çok kıymetli bir hizmet. Türkiye'de on iki tane beyin teknolojisine ait, beyin cerrahisi teknolojisine ait Gamma Knife cihazı bulunmakta. Bunlardan bir tanesi Gaziantep'te bizim hastanemizde bulunmakta. Bunun gibi birçok teknolojik altyapı ve donanıma sahibiz. Bu bağlamda e, hizmet verip insanlara faydamız olsun diye e, bu hizmetleri getirmeye çalışıyoruz.